iki bin on beş yılının sorusunda iç içe iki tane köklü ifade verilmiş. Buna göre işlemin sonucu kaçtır sorusunda iç içe köklerde iki tane işlem yaparız. Bunlardan birincisi tek kök altında yazmak istediğimiz zaman kök dereceleri çarpılarak yazılır. İç içe köklerde her ikisine kök derecesi iki olduğu için ben bu ikisini çarparak kök derecesini dört olarak yazabilirim. sekiz zaten iki tane kök içinde olduğu için aynen yazılır. Onda bir sorun yok. Ama on sekize geldiğim zaman bu bir tane kökün içinde. Demek ki ben bunu tek kök altında yazdığım zaman on sekizi ben kökün içine atmam gerekir. Bir sayıyı kökün içine atarken de kökün derecesini sayının üzerine yazarım. Dolayısıyla on sekizi ikinci dereceden kök içine attığım için onu içeriye on sekizin karesi olarak yazabilirim. Alt taraftaki ifadede hiçbir işlem yapmadığım için karekök içinde dört, otuz iki olarak kalacaktır. Kök dereceleri aynı olduğu için biz bunları tek kök altında yazabiliriz. Dolayısıyla bu ifade dördüncü dereceden kök içinde sekiz çarpı on sekizin karesini on sekiz çarpı on sekiz olarak yazıyorum. Alt tarafa da böyle otuz iki diyorum ve sadeleştirme işlemlerini yapıyorum. sekiz ve otuz iki sadeleştirirsem dört gelir. dördün bir tane ikisini on sekizle sadeleştirirsem dokuz. Diğer ikisini diğeriyle sadeleştirirsem dokuz kalacaktır. E bu ifadede kalan da dokuz çarpı dokuz yani seksen bir olacaktır. Dördüncü dereceden kök içinde seksen birdir. E seksen bir üçün dördüncü kuvveti olacaktır. Hemen altına yazıyorum. Dolayısıyla bu ifadede dördüncü dereceden kök içinde üç üzeri dört olur. Her köklü sayı aynı zamanda üslü sayı olarak yazılabiliyordu. Dolayısıyla burada üst bölü kök mantığıyla dördü dörde bölersem üç üzeri bir olacaktır. Bu sorunun doğru olan cevabı da B şıkkıdır.